O zaman sevgili YouTube, sevgili Twitch, Dadı Nasıl serisinin bir yeni oyunu, bir yeni videosuyla karşınızdayım. New Cycle'da karşınızdayım efendim. New Cycle bildiğiniz gibi bir yerli yapım. Yerli yapım şehir kurma, hayatta kalma oyunu. Frostpunk'ta da benzer bir tarza sahip olduğunu söylemeliyim. UI'ından falan da birazcık andırdığını bile söyleyebiliriz hatta. Ay, müzikleri çok güzelmiş. Bakalım nasıl bir oyunmuş, tadı nasılmış, çıkınca nasıl oynayacağız hep beraber göreceğiz efendim. Bu arada videoları beğenip kanala abone olarak destek olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve siz de böyle oyunları, böyle demoları erişmek, oynamak isterseniz 26 Haziran'a kadar oynayabiliyorsunuz. Ha, oynayamadınız. Bu video size geldi 30'unda. Ne anlatıyorsun lan falan diye konuşuyorsanız bir kere çok kabasınız. Onu en baştan söylemek istiyorum. Ama diğer yan taraftan da oyunun ne olduğunu görmüş olacaksınız. Tamam, bu kadar sinir yapmaya gerek yok yani, öyle düşün. Tabii teşekkür ediyorum. Buyurun, daha da uzatmıyorum. Şimdi öncelikle ayarlar. Oyna. New Cycle demosu hakkında. Steam Next Fest kapsamında yayınladığımız bu demo versiyonuyla bir kez daha mutluluğunu yaşıyoruz falan filan. Örneğin demo versiyonunda hasta insanları iyileştirip tekrar ayağa kaldırabilmeniz için ihtiyacınız olan yapılara ve ham maddelere ulaşamayacaksınız. Onları ölüme terk etmek demo oynanışınız izin vermeyeceği için bu versiyonda ağır hasta bireyler çalışamaz hale gelmeden işlerine devam edecekler. Hala ölümler olacak. He. Okey. Hikayeyle doğrudan ilgili olan dış dünya keşfi, diplomasi ve ticaret bu demoda yer almıyor. Trenler ve taşıma bantları gibi gelişmiş sistemler demo versiyonunda mevcut olmayacak. Bu ve benzeri sınırlamalar nedeniyle özellikle basitleştirilmiş ve kısmen modernize edilmiş bir erken aşama oynanışı deneyimleyebilirsiniz diyor. Okey. Tamamdır. Yeni başlayanlar için öneridir. Serbest demiş. Nispeten huzurlu mod. Valla yeni başlayanlar için önerilir de biz sonuçta şey değiliz. 100-150 saat bizim Frostpunk'ımız vesairemiz var. Bence hikayeyle girelim. Zort. Tam bir zort yani gerçekten. Buradan devam ediyoruz. Bahar başlangıcı. Açık araziler, verimli topraklar barındıran bu biyomda mevsimler arası geçişler az çok rahat yaşanır. Yemek ve su açısından fazladan bir zorluk içermesi de bu coğrafyada yeraltı kaynakları daha seyrektir demiş. Buyurun. Haydi bakalım. Müziklerine bayıldım yalnız. Ben Frostpunk'ın da müziklerini çok severim biliyorsunuz.
New Cycle'a hoş geldiniz. Buyurun. Artık bu küçük topluluğun yöneticisisin. İlk güneş patlamasının üzerinden neredeyse yarım asır geçti. Felaketin ilk anlarında tüm teknolojik altyapımızı, küresel döngüyü sağlayan tüm araçlarımızı ve bir medeniyet olarak paylaşabileceğimiz hemen hemen her şeyi kaybettik. Sonraki yıllar sürekli imkansızlık ve umutsuzlukla boğuşmak zorunda kalan insanlığın en karanlık yıllarıydı. Sopa ve taşlarla yapılan savaşlardan nükleer savaşlara kadar güneşin yok etmediği şeyleri de biz kendi ellerimizle yok ettik. Binlerce yıllık medeniyet yerle bir oldu. Buradaki hemen hemen herkes gözlerini yeni dünyaya açtı. Elimizdeki kaynak ve imkanlar kısıtlı. Derme çatma barınaklarımız bize bir gelecek vaat etmekten uzak. Geride kalan bizler alın terimizle her şeyi sıfırdan inşa etmeliyiz ki sürdürülebilir bir yaşam biçimi kurabilelim. Ve bu yolculukta sen liderimiz olmalısın. Sen. Evet sen. Zamana yenik düşen bilgi birikimimizi tekrar edinmeli. Yeni fırsatların kapılarını aralamak için çevremizi keşfetmeliyiz. En önemlisi de dünyanın yaşama elverişsiz bir yere dönüşme ihtimaline karşın sadece hayatta kalmanın ötesine geçerek gelecek neslimizi güvence altına almanın bir yolunu bulmalıyız. Hayatı olduğu şekliyle koruyabilir miyiz bilmiyoruz ama en azından yuva diyebileceğimiz bir yerin inşa edilmesine yardımcı olabiliriz demiş. Tabii ki <clears throat> en baştan başladığımız için eğitimine de bakalım. Buyurun. Yerleşik hayata geçiş. Saha kampı kuruyoruz. 20 kütük 10 taş topluyoruz. Olayımız bu. Şef, gezgin hayatı bizlere derme çatma yapılar inşa etmek için yeterli tecrübeyi kazandırdı. Buraya yerleşeceksek daha sağlam dayanıklı barınaklara, çalışma alanına, depolara ihtiyacımız olacak. Üretip şey yapmamız gerekiyor. Okey. Allah'ım. Tabi bu şeye göre, Frostpunk'a göre çok daha büyük. Ki ben öyle daha çok seviyorum bu arada. Çünkü şöyle yapacağım demo için. Bu normalde böyle görünmüyor arkadaşlar. Benim yayında OBS'ten kaynaklı bir kasma yaşıyorum. PC'mden kaynaklı bir kasma yaşıyorum. O yüzden kasmaması benim için en önemlisi. Şimdi saha kampı kuralım. Kaynaklar. Tamam ya, onu buluruz. Saha kampı.
Ha, odun kaynaklarını gösteriyor. Ha, burada taş kaynakları mı var? Bu taş mı? Ne bu? Demir. Bize taş lazım. Taş. Taş ve odun. Şurası iyi midir? Taş, odun, demir de var. Buyurun. Bir de hayır, bunlar gidiyormuş zaten, okey.
You did well, the Innocent. You really did.
Ben mi yönlendireceğim acaba diye. Tabii ki hızlandıralım.
Nothing beats drinking beer <laughs> after a busy day.
Oduncu, taşçı. Hatta fullleyelim ya. Odun ve taş. Toplansın. Odunumuzu topladık. Toplam 32 odun var burada ya. 15 kütük diyor. Okey. Şimdi işleme ve ilerleme. Hızarhane ve kereste. Okey. <clears throat> Şimdi yavaşlatalım tekrar. Üretim, hızarhane. Ha, buranın yakınında olması lazım. Güzel. Okey. Mod değiştir. Ha. Ben böyle okeyim. Şöyle yapalım. Oradaki odunları birazcık cıpçıpladık ama. Lan nasıl gayretli ya. Krala bak. Helal lan sana. <clears throat> Aslanım benim. Hemen üretim binası. Kentin önemli yapılarından. Burada hedef ürünümüzü belirliyoruz. Üretimimiz gereken ham madde miktarı ve süresi standart formüllerde. Binada çalışan ana toplumun sınıfının genel verimlilik... Oo, okey, okey. <clears throat> Tamam. Bu da durumlar. Okey. Yol ağına bağlı değil ve iş gücü yok. Bu Kaç kişiyiz biz ya? Bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar mühendis ve şey galiba. Yol ağına bağlı değil. Mesela yolu nasıl bağlayacağım? Dur dur bakayım. Dur şöyle yap. Yavaşlatayım. Durdurmayalım. <clears throat> Yol ağına bağlı değil ya. Yol ağına nasıl bağlayacağız? Tozlu yol. Araştırılmamış. Ha, yol ağına bağlayamıyor ama çalışıyorsun değil mi? Eksi %30 workforce diyor. Okey. Şeyi var. Dezavantajı var ama çalışıyor yani. Güzel. <clears throat> Hala bile kasıyor yayından. Çok enteresan bu arada. Yani hala bile kasıyorsa o zaman oyunu güzel gösterelim abi bari. Yani bu oyun güzel gözüken bir oyun çünkü şuna baksana. Nereden nereye geldik? Böyle çok kasıyor. Oyun kasmıyor bu arada. Oyun 60 FPS sabit ya. Benim PC kasıyor. Daha doğrusu OBS kasıyor. PC de değil. <clears throat> Heh. Tamam. Kalaslarımızı üretiyoruz yavaş yavaş. Sınırda yabancı bir grup belirdi diyor. Nerede belirdi lan? Bunlar kim? Yabancılar. Kimsiniz lan siz? Yerleşkemize katılmak için izin bekliyor. Katılın gel. Hoş geldiniz gerizekalılar. Öğretici adımımızı tamamladık. 30 keresteye ulaştık. Güzel. Yeni adım. Yol. Lumber Mill ve Main Hall arasına yol inşa et. Tamam bir tane. Tamam balım. Oh. Hele şunun güzelliğine bak. Müthiş. Trafik de yok. Lan böyle yaptım oyun daha akıcı oldu ha yayında. Pardon. Kuyu inşa edelim. Kuyu inşa edeceğimiz spesifik bir nokta var mı acaba? Aa, nanda nanda varmış.
Bunların ikisinin ortasına eklerse ikisinden de besleniyor gibi algılıyorum. Buradan şey yapıyor. Ne yapıyor? İkisi taraftan da beslendiği için daha fazla su çıkıyor diye yorumladım ben. Bilmiyorum. <clears throat> Hizmet, hizmet falan demeyelim ustam. Depo, kaşif loncası mesela. Yol ağına bağlı değil. Hemen yol ağına bağlayalım seni. Bence biz şu yolu kullanırız. Şu şekil. Heh. Aynen öyle. Yol ağına da bağladık. 2 gündür faaliyetteymiş bina. 2 gün mü geçti lan? Ne ara geçti oğlum 2 gün? Zaman su gibi akıyor derler ya. <clears throat> Ve 60. Let's go. Yazda falanız ya bu arada. Toplayıcı kampı inşa edip 40 tane mantar toplayalım. Kaynaklardadır. Bak burası mantar bölgesi. Et de var. Şöyle gidelim, balık da var. Burası güzel. <clears throat> Let's go. Gayet iyi gidiyor her şey. Bunlar ne? Basit öğün, mantar, demir cevheri, demir külçe, basit alet, deri, kıyafet. Oo, çok güzel şeyler var abi. <clears throat> Çok detaylı bu arada. Sonraki seviyeye yükselt. Bu nedir? Aa, hayır şu an değil. Bunların da performansını artırabiliyoruz. Çok iyiymiş ya. Kağıt da üretebiliyoruz. Bunun derdi neymiş? Tamam.
Ha pardon. Ben niye anlamadıysam şunu nasıl anlamadım ya. Bildiğini anlamadım yani. 40 mantarı da topladık ustam. Kolaydı. Aşevi inşa ediyoruz. Basit yapıları araştırıyoruz, aşevi inşa ediyoruz. Basit yapılar teknolojisini nasıl araştırıyoruz? Burası mı araştırıyor? Yasalar, kurallar, mevcut eylemler. Bir şeye bastım ama. Fuck. Yanlış bir şey yaptık. Bir saniye bir yavaşlayabilir miyiz? Şuradan. Ha. Şuradan yapım malzemeleri, basit yapılar. Güzel. Onun ilerlemesini şuradan takip edebiliyorum. O da güzel, okey. Yağmur yağınca her şey perişan oldu. OBS anlamında. Şimdi bunlar yaşamla alakalı mıdır? Kaynak, üretim, aşevi aynı. Tam ortalayamadım, bir sinir oldum da. Onu da düşünmeleri çok güzel olmuş bu arada benim gibi simetri hastalar için. Herkesin yemeğe ihtiyacı var. Phoebe tamam. Hallediyoruz Phoebe. Sakin ol bebeğim. Sizi mantara boğacağım ya. Mantar su. Oyna. Buyurun. Mantar çorbası. Kremasız. Yenir. Şimdilik nefes aldırır. Kış geliyor. Buyurun. Nüfus yönetimini keşfet. Nasıl keşfediyorum?
Aa. Nüfus yönetimi. Buradaki tüm topluluğun genel durumunu detaylarıyla görüntüleyebilirsin. Şehrin yönetimindeki en önemli başlık insanlardır. Tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalış. Moral ve efficiency gibi çıktıları olabildiğince yüksek tutmaya çabala. Günlük pay dağıtımlarını üretim gücüne göre oranla ve sürekli iyileştirme yapabilecek şekilde ilerlemeye çalış. İhtiyaçları karşılanan bir toplum yüksek morale, iyi bir sağlığa ve kesintisiz iş gücüne imkan sunar diyor. Toplumumuz sınıflardan oluşuyor. 3 temel sınıf kendi özgü nitelikleriyle belirli görevlerde öncü olarak çalışması gerekir. Ancak hemen hemen her üretim yapısı gelişmişlik seviyesine göre 3 sınıftan da iş gücüne eş zamanlı ihtiyaç duyabilir. Bu çok güzel olmuş bu arada. Her sınıfa ait nüfus sayısını ve dağılımını buradan takip edebilirsin. Yetişkinler iş gücü olarak görevlendirilebilir. Çocuklar, hastalar ve emekliler çalışamazlar. Ancak yine de belirli kaynaklara ihtiyaçları olacaktır. Toplum sınıfına ait tüm temel ihtiyaçları buradan yönetebilirsin. Gıda, su, kıyafet, alet edevat gibi ihtiyaçların karşılığı ise kişi ise yok. Kişi başına günlük ortalaması hesaplanarak belirlenir. Tüm sınıfa ne seviyede dağıtılacağını buradan yönetebilirsin ve gerçekleşme oranı ile birlikte diğer etkileri burada görüntüleyebilirsin diyor. Gerçekleşme oranı derken barınma ve genel hizmetlerin de erişim oranını buradan görebilirsin. İhtiyaçlarını karşılama oranına göre genel memnuniyet sonucu elde edeceksin ve bu toplum sınıfının genel moral değerine baz oluşturacaktır. Okey. Workforce iş gücünün ne kadar az veya çok mesai yapacağını belirlemeni sağlar. Üretim ve hayat dengesi gözeterek şartlara ve ihtiyaçlara göre bu göstergeyi yönetmek çok önemlidir. Uzun mesai saatlerinin olumsuz moral etkisine çözüm üretsen de yorgun insanların daha kolay hasta olabileceğini veya daha fazla iş kazasına sebep olabileceğini unutma. Doğru. Efficiency toplumun genel moral seviyesine göre hesaplanır ve toplum sınıfının ana sorumlu olduğu iş binalarındaki üretimin temel verimliliğini hesaplamakta kullanılacak baz puandır demiş. İhtiyaçların karşılama oranı dışında birçok dış etmenden de etkilenir diyor. Okey. İş gücü verimlilik, kötü moral, sıradan moral, iyi moral, mükemmel moral. Okey, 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 okey. Okey. Bu şekilde. Anladım. Yani tam olarak oturmadı. Oyunun içinde görmem lazım onu. Arz talep. Yiyecek payı dağıtımını normal düzeye al. Payları 3 gün boyunca başarılı şekilde dağıt. Bir yuvayı andırıyor. Paylar bir tüketilebilir malın kişi başına bir günde ne kadar sarf edildiğini ifade eder demiş. Okey.
Nasıl yapacağım onu? Şuradan. Dağıtım normal. Suyu da normal dağıtalım. Aa. 2 gün boyunca bu dağıtımı gerçekleştir. Okey. Şuradan da diyor şeyi, evrene ilişkin şeyi öğrenebilirsin diyor. Lore. Encyclopedia. Tam bakarız ona da. Son adım. Genel bakışı keşfedin. Burası. Sağlık durumumuz gayet iyi. Yiyecek durumumuz iyi. Su, alet edevat da biraz geriyiz. Depomuz çok şey değil. Elektrik üretmiyoruz. Pardon, toplam 200 watt kilowatt üretiyormuşuz. Toplum genel olarak işçi. Binalarımız bu şekilde. Üretimimiz bu şekilde. Özet olarak da bu. Okay. Ben beğendim. Ben beğendim harbiden. Şey olarak çok tatlı olmuş ya. Fikirleri çok güzel oyunun. Hoşuma gitti benim. Evet sevgili YouTube. Size de böyle bir ilk bakış yapmış olalım. Oyunu tanıtmış olalım diyelim. Gerçi oyunun çok tanıtılmaya ihtiyacı yok yani benim tarafımdan da. Ben oyunu çok beğendim. Muhtemelen çıkışında ben bunu oynarım. Çünkü Frostpunk'ı zaten çok seven biriyim. Frostpunk'tan çok daha detaylı bu. Şey anlamında, içerik anlamında çok daha bol diyeyim. Ben beğendim. Oynamayı düşünüyorum. Çıkışına kadar daha fazla Dadı Nasıl videosu da gelir. Daha fazla böyle oyun da gelir umarım. Yapan ekip yerli bir ekip. Ellerine sağlık diyorum. Elinize sağlık. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.